İYİ Partili Erhan ÖZHAN, dördüncü Organize Sanayi'nin Bünyan'a yapılmasını istedi. ÖZHAN, Bünyan'ın çevre ilçelerde göz önüne alındığında merkezi bir konuma sahip olduğunu ve köyden kente göçün önüne geçmek adına bölgeye O S B kurulmasının önemini vurguladı.
Kayseri'nin özellikle doğuda kalan ilçelerinin bir sanayi kuruluşuna sahip olmaması ve organize sanayi bölgelerine uzaklığı sebebiyle
İYİ Parti Bünyan İlçe Başkanı ve aynı zamanda Büyükşehir Belediye Meclisi üyesi Erhan ÖZHAN, Bünyan'ın sorunlarını dile getirmeye devam ediyor. ÖZHAN, Bünyan'ın çevre ilçelerde göz önüne alındığında bu bölgeye bir organize sanayinin kurulmasıyla en doğru karar alınacağının üstüne bastı.
gençleri
İYİ Parti Bünyan İlçe Başkanı ve Kayseri Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Erhan ÖZHAN, yeni organize sanayinin Bünyan ilçesine kurulması gerektiğini söyledi.
İYİ Parti Bünyan İlçe Başkanı ve Kayseri Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Erhan ÖZHAN, Kayseri'ye kurulacak olan Organize Sanayi Bölgesi'nin Bünyan ilçesine yapılması gerektiğini söyledi. ÖZHAN, Bünyan'da dahil Pınarbaşı, Sarıoğlan, Akkışla ve Tomarza ilçelerinde yeterli iş sahası olmadığını dile getirerek yeni kurulacak olan organize sanayinin Bünyan ilçesine yapıldığı takdirde bölge ekonomisine katkı sağlayacağını ifade etti. ÖZHAN, siyasi parti ayırt etmeksizin bu konuda herkesin destek vermesi gerektiğini de vurguladı.
Bünyan'a bir organize sanayi kurulması, Bünyan'ın Pınarbaşı, Sarız, Sarıoğlan, Akkışla ve Tomarza üçgeninde bütün bu ilçelerimize hemen hemen aynı uzaklıkta bulunmasından kaynaklı bölge nüfusuna ve bölge ekonomisine ciddi katkı sağlayacaktır.